Üzülme Ertan. Bu da geçer. Her şey olacağına, herkes öleceğine varır. Belki başkaları da çıkar karşına. Hayat bu. Belki kaderinde başkası vardır.
Var ya da yok. Benim için fark etmeyin artık.
Üle süleme. Üle süleme. Hayal kırıklığına uğrattılar belki seni. Ama herkes öyle değil ki Ertan.
Ben artık birine güvenebilir miyim? Onu bilmeyeyim Gülbahar.
Geçecek Ertan. Her şey gibi, bu insanlar, bu nehir gibi, bu da geçecek. Hayat devam ediyor.
Etmeyin. Benim için hayat devam etmeyin. Benim hayatım durdu.
Devam edecek Ertan. Hayat devam edecek. Göreceksin sen daha.
Yovano, Yovanke.
Niçin çağırdın beni buraya?
Buyurun oturun. Nasıl? Yerleşebildiniz mi eve?
Henüz değil. Zamanla.
Aa, yüreğim el vermedi bir başkasının boynunda kulağında. İstemedim.
Pavel, olmaz. Ben bunu kabul edemem.
Sormayayım ki kabul edeyim misin? Bunlar zaten senin. Senin bu.
Pavel, sen niçin bana bu iyilik edeysin?
Sen iyi birisin. Hem iyiliği hak edeysin. Yeterli benim için. Yüzüğün iyi. Takmayı unutmuşsun.
Unutmadım. Ertan'la ayrıldık biz. Bitti.
Öyle mi? Geçmiş olsun mu değiller? Ne değiller? Geçmiş olsun.
Öyle.
Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten seven insan vazgeçmez. Gerekirse dünyayı alır karşısına. Gene de vazgeçmez. Senden vazgeçen için üzülme sakın. Bence. Bence.